Kanalımdan bugün de herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle çok hafif, hiç baymayan, bir ısırık aldığınızda böyle e, damağınıza <laughs> yapışan e, çok hafif bir kurabiye tarifiyle geldim. Nişastalı pamuk kurabiye nasıl yapılır? Hemen tarifine başlayalım. Şöyle yüz yirmi beş gram kadar tereyağı veya margarinimiz var. Hemen kasemize alalım. Oda sıcaklığında olması önemli arkadaşlar. Çok çabuk e, yoğurabilmeniz için hamurunu e, mutlaka katı yağınız oda sıcaklığında olsun. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz üzerine. Bir tane de yumurta ekliyoruz. Hemen üzerine bir su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Bu malzemeleri şöyle hafifçe bir karıştırıp daha sonra ununu ve nişastasını eklemeye geçeceğim. Bu kurabiye normalde halk arasında herkeste böyle kaynana boğan kurabiye <laughs> diye biliniyor. Yerken böyle bir zorluk çekiliyor. E, niş, tamamını nişastadan yapanlar bilirler. Böyle bir tıkıyor insanı. Ama bunun içerisine birazcık un kattığımız için daha kolay, e, daha böyle hafif kıvamlı, e, daha lezzetli bir kurabiye oluyor. Birazcık un katınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben şimdi iki su bardağı mısır nişastası kullandım. bir su bardağı da normal un kullanacağım. Ee, eğer kurabiyenin kıvamı toparlanmazsa un eklemesi birazcık daha yapacağım. Şimdi hemen vanilya ve kabartma tozunu da kullanalım. Bir paket e, kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanacağız. Evet, vanilyayı da ekleyelim. Şöyle ilk başta bir karıştırarak daha sonra da elimizi daldırarak hamuru toparlayalım. Nişastadan dolayı biraz e, karıştırması ve yoğurması e, biraz e, <laughs> uzun sürebiliyor. Hep hepsi böyle e, havaya savrulduğu için biraz dikkatlice yoğurmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, hamurumuz hazır. Böyle kinetik kum gibi bir kıvamı oluyor. Çocuklarınız oynuyorsa bilirsiniz. E, çok değişik, çok güzel, e, pürüzsüz bir hamuru var. Hepsini şöyle yuvarlayıp fırın tepsisine yerleştirelim.
Bu tepsi, e, bu ölçülerden bir tepsi, bir fırın tepsisi kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu sayıda kurabiye çıkıyor. Hemen yüz seksen derecede ister alt üst ayarda ister fanlı ayarda hafif pembeleşmeye başlayana kadar kızart, e, pişireceğiz. Kızartmayacağız, <laughs> pişireceğiz. Aslında rengi beyazken fırından alırsak daha iyi olur. Benimkiler bir beş dakika geçmiş arkadaşlar, sararmışlar. Sararmadan alırsanız görüntüsü daha güzel, daha beyaz, pamuk gibi oluyor. E, bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Lezzetinden bir şey kaybetmiyor. Çok hafif bir, e, bir tık fazla pişmiş oluyorlar. E, şimdi kıvamını göstereceğim. Böyle kıyır kıyır pamuğumsu dokuda, sanki böyle çok hafif, yani gramajı çok hafifmiş gibi bir kurabiye oluyor. Denediğinizde beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle de kıvamını daha net göstereyim, bisküvi gibi. Ee, şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.